Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sabah saatleri sesim biraz kalın çıkıyor olabilir. Size söz verdiğim gibi lila tonlu bir makyaj yapacağım. Bir de başka videolarda çekeceğim için makyaj hazır olsun istedim. Şimdi bir de zamansız seriden renkleri çekeceğim. O yüzden de onun makyajı da böyle olsun. Hani orada kullanacağım makyaj da burada sizin yapacağım makyaj olsun istedim. O yüzden de arkadaşlar cilt makyajımı hafifçe yaptım. Hafifçe değil. Bronzer sürdüm, fondötenimi sürdüm, kapatıcımı sürdüm. Ve geldim arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar ben bu paleti kullanmak istiyorum. Çoğumuzda vardır diye düşünüyorum bu palet. Buradaki lila tonu hoşuma gidiyor. Çok da kullanmadım. Buradaki şeyi kullanıyorum genelde, şu rengi. Çünkü ben onu seviyorum en çok. Ama lila tonu da kullanalım istedim. Bugün lila tonunu kullanacağım. Şu tam ortadaki. Başka bir renk kullanmayacağım. Yine herkesin yapabileceği kolay bir şey olacak. Aynı zamanda güzel olacak. Hani çala kalem bir şey yapmıyorum biliyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce gözünüze göz bazı sürün. Yani bir baz sürün makyajınızı yaptıktan sonra. Ben cilt bazı kullandım Smashbox'ın. Siz de göz bazı MAC'in Painter Pot ya da benim gibi normal baz kullanabilirsiniz. Yani biraz şey olsun, ıslak, nemli olsun. Çünkü buradaki pigmenti tutması gerekecek. Bir de fırçayla deneyeceğim. Yine fırçayla da tutmayabilir. Bakın bu Revolution'ın paletleri hani güzel de arkadaşlar, biraz kuru. Simli olanları bile biraz kuru. O yüzden hiç fırçayla girişmeyeceğim. Bunun hafif nemi var da ben yine emin olamadım. Gözümle şöyle bırakacağım. Bu renk bana yakışıyor. Bu arada saçlarımı birazcık daha bakır tona çektim yine. Çünkü bana yakışıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ama şu kısmı özellikle dolduruyoruz öncelikle. Etraf batabilir, merak etmeyin. Oraları toparlarız. Bol bol sürün arkadaşlar buraya. Benim bugün biraz gözlerim şiş, o yüzden fazla belirgin olabilir. Tek göz yapacağım. Sonra diğer gözde yapıp geleceğim. Alta da bol miktarda bıraktım. Siz bu kadar bırakmayabilirsiniz. Daha küçük fırça kullanabilirsiniz.
Benim bu gözümdeki alan büyük olduğu için ben birazcık daha rahat oluyorum bu konuda. Bir de ben birazcık daha incecik şeyleri sevmiyorum. Yani biraz belirgin olsun, kendini göstersin istiyorum. Evet, böyle tam böyle çiçek lilası gibi. Işıltılı bir lila. Bu özellikle tavsiye ettiğim bir renk. Yani bu makyaj yapacaksanız böyle ışıltılı bir renkle yapın. Bu çok önemli. Aksi halde biliyorsunuz mor renk göze yumruk yemiş gibi oluyor. Şimdi benim bir de gözüm şiş. Aman Allah'ım. Düşünsenize mor sürdüğümü. Bunu bu şekilde sürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay. Benim böyle mürdüm kalemim var. Bu Tattoo Liner. Yine ben bunları kullanmayı işte bu yüzden seviyorum. Zaten bunların açıklama videosu da var, inceleme. Onu da izleyebilirsiniz. Ben bu kalemleri bu yüzden seviyorum. Şu anda satışta mı var mı bilmiyorum. Ama siz siyah da kullanabilirsiniz. Lakin biraz mor farla orayı morlaştırsanız daha iyi olabilir. Çünkü siyah aslında çok önermiyorum. Kahverengi kullanabilirsiniz. Kahverengi de daha iyi. Benim gibi mürdüm kaleminiz yoksa. Bu da zaten oldukça koyu aslında. Ama gözüme lifting etkisi kattığı için seviyorum. Evet, çok abartmadan bu şekilde eyeliner'ı sürdük. Bir de ben yanıma bir glitter paleti aldım şöyle. Yani bu ekstra. Ekstra. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ben buradaki beyaz tonundan alıyorum. Şöyle yanar döner. Şurayı biraz konduruyorum. Ama siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu ekstra. Şöyle bir şey de var ama bu çok tutmuyor yani. Hani çok kendini göstermiyor. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum. Allık sürmeyi unuttuk. Onu da sürelim. Bu Sephora'nın silindiri var ya arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Çok sevdiğim bir renk zaten bu. Tam güzel bir berry rengi. Berry pembe. Özellikle bu makyajda berry pembe kullanmanızı tavsiye ediyorum. Saç renginiz ve cilt renginiz ne olursa olsun fark etmez. <clears throat> Tamamlaması lazım.
Çok hafif elle kullanın. Bu arada çillerim belirginleşmeye başladı. Bakın şurada. Ona ben de biraz şaşırdım. Ama çilleri seviyorum. Çiller sıkıntı yok bende. Hani benim kompleksim yok arkadaşlar. Çok kendimle. Kendimle barışığım. Bir tek biraz fazla kilom var. Onu da verirsem benim için hiçbir sıkıntı yok. Yani ben olduğum gibi kendimden razıyım. Umarım herkes de bu kıvama gelebilir. Buradaki highlighter'dan kullanacağım biraz. Güzel bir highlighter. Yumuşak. Ben bu ürünü seviyorum çünkü arkadaşlar. Çok işlevli bir ürün. Burada da çok güzel bir glitter var. Bunu mu sürseydik ya? Ya bunun biraz böyle... Bakayım. Ya sürebilirsiniz. Sürmeye de bilirsiniz. Çok gerekli bulmadım. Ben de şöyle ışıltılı bir kalem var. Bunu çok önceden almıştım. Çok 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 önceden H&M'den. Bunu arkadaşlar kirpik dibime sürüyorum ben hep. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Çok güzel ışıltı katıyor. Aynı şekilde morla bunun sarı şeyi var, yansıması çok uyumlu oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Benim kullandığım başka rimel yok bu aralar. Hep bunu kullanıyorum. Bir de Estee Lauder var. Bunu hiç sevmiyorum. Kirpiklerimizi kıvıralım. Bahar aylarında her yaştan herkesin kullanabileceği bir makyaj. Kolay ama güzel. Kolay ama güzel. Ve arkadaşlar her saç rengine yakışır. <laughs> Şimdi rimel sürelim. Rimeli temiz sürün arkadaşlar. Etraf batınca da temizleyin yani. Çok iyi durmuyor aksi takdirde. Şimdi gözümüz böyle. Oldukça güzel, kolay, herkesin kullanabileceği şık bir göz makyajı oldu. Diğer gözü yapıp geliyorum. Arkadaşlar bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama bu aslında çok belirgin bir lila.
Ben şöyle aynada kendime baktığımda çok daha belirgin bir lila görüyorum. Ama siz sanki daha açık tonlu görüyorsunuz. Burada tam böyle bebek lilası. Şöyle baktığımda kendime. Ve buradakinden daha canlı görünüyor ten rengimde. Buradan bakıyorum. Çok canlı görünmüyorum. Yine bitmiş halinin fotoğrafını paylaşırım. Oradan daha detaylı görürsünüz ama fotoğraf çekince de daha soluk görünüyor. Normalde arkadaşlar şu anda benim yüzüm çok canlı. Çok canlı görünüyor. Ve buradaki kullandığım lila tonu da çok canlı, çok belirgin bir lila tonu aslında. Şöyle yakına gelsem her yaştan herkes yapabilir. Yani o konuda hiç kaygınız, şüpheniz olmasın. Herkesce kabul edebilir. Sizin gözleriniz daha küçükse daha küçük fırçalar kullanın. Ama benim gibi büyükse benim gibi rahat olabilirsiniz. Peki buna nasıl bir dudak yapardın diye soracak olursanız arkadaşlar. Ben makyaj yaparken açıkçası bu kadar canlı görüneceğini tahmin etmiyordum. Yüzümü çok canlandırdı. Şu anda mesela saç rengimde, yüz rengimde sizin gördüğünüzden daha canlı. O yüzden de ben burada yine lip kontür tekniğini yapacağım. Bu aralar hep bunu yapıyorum ben. <laughs> Obsesif bir şekilde hoşuma gidiyor yani. Birazcık şöyle şunla şu hattı belirginleştireyim. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bu bir nevi dudak. Bu bir nevi benim için dudak kalemi. İlla arkadaşlar bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Benim bunu kullanma sebebim hem değerlendirmek hem de uzun süre kalıcı olması. Yani yoksa özellikle reklamını yaptığım bir şey değil. Onu söyleyeyim, şundan bahsediyorum. Zaten ruj olarak güzel bir ürün de değil. Yapış yapış. Ama kontür olarak güzel. <clears throat> Daha kahvaltı etmediğim için boğazımın gıcıklanma oluyor sıklıkla. Şimdi gözlerde normalden çok daha fazla bir parlaklık var. Bu sebeple dudakta en azından bir dolgunluk olsa bile glitter olmamalı. Ve çok fazla parlaklık da olmamalı. Burada işte Lifter Gloss'un böyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu dengelemeyi yapabilirsiniz. Az kullanarak ya da çok kullanarak. Bu açıdan Lifter Gloss güzel. Ben de bunun ne reklamını yaptım var ya. Oo, bana var ya bunlardan böyle koleksiyon göndermeniz lazım da neyse. 07 Amber rengini kullanacağım. Bence lila'ya çok güzel tamamlayıcı olacak. <clears throat> Yani kullandığım lila tonuna yakışacak en güzel nude ruj bu diye düşünüyorum.
Sarı alt tonu zaten biliyorsunuz, morla sarı kendini dengeler ama işte bizim kullandığımız mor ona uyumlu olan sarı böyle. İşte bunu da bilebilmek arkadaşlar biraz göz, biraz renk bilgisi istiyor. Ama buradan beni örnek alarak, takip ederek siz de bu tarz renk kombinasyonları yapabilirsiniz pekala. Renk konusunda iyiyim, ne yalan söyleyeyim. İddialıyım da. Renk konusunda iyiyim ve iddialıyım. Çok zevkli, çok zevkli seçimler yaptığımı düşünüyorum. Çünkü biliyorum işi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> aynı zamanda <clears throat> ben sanatsal olarak da dokular üzerinde çalıştığım için farklı dokuların kombinasyonlarının nasıl görünebileceğini de kafamda hayal edebiliyorum. Bir şeyler yemem lazım. Boğazım çok takılıyor. <clears throat> Arkadaşlar siz de renk konusunu benim kadar ya da benim gibi bilmeseniz bile beni makyaj konseptlerimi takip ederek çok zevkli seçimler yapabilirsiniz. Şimdi makyaja yakından bakalım. Sonra da gideceğim çünkü bir şeyler yemem lazım. Tıkandım yani. Sabah sabah gerçekten zor oluyormuş. Bu arada arkadaşlar ben makyajlarımın hepsini gün ışığında çekeceğim. Her zaman da bu böyle olacak. Onu da belirteyim. Çünkü en gerçekçi fikri böyle verir. Böyle gezmelik bir makyaj, piknik makyajı olabilir. Her zaman kullanabileceğiniz, iş yerine giderken de yapacağınız, sevgilinizle görüşeceğinizde de yapacağınız çok hoş, güzel bir makyaj. Böyle çok feminen bir makyaj oldu. <clears throat> Soft renkler kullandık ama oldukça feminen oldu. Mesela ilk yaptığımız spring makyajı, yani yeşilli makyaj daha şeydi, canlıydı. Aslında daha çok yaza kayıyordu. Bu tam böyle bahar diyebiliriz. Tabii yazın da pastel tonlar kullanır. İşte ilkbahar yaz diyelim. Bu arada highlight'ın güzelliği.
Evet arkadaşlar, bu makyaj da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kanalı destekleyelim arkadaşlar. Bu kanalın özel bir kanal olduğunu düşünüyorum. Yani eninde sonunda hak ettiği değeri alacaktır. Buna inanıyorum. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz desteğiniz önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle zamansız seriden gelecek. Renkleri çalıştım. Onları anlatacağım. Görüşmek üzere.